Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir hesap kitap yok. Ya bir ülkenin 16.2 trilyon gelirinin yüzde neredeyse 90'lık kısmı vergiden oluşamaz.
Evet.
Ya bizim gelir getirecek dünya kadar şeyimiz var.
Evet. Evet.
Ama yok işte yok. Yani bir şekilde ne söylersen söyle işte anlattılar. Diyor ki yani diğer kalemler düşüyor ama diyor kira, gıda, ulaşımda daha az bir azalma. Ya işte benim kalemlerim bunlar babacığım. Benim kalemlerim bunlar. Ben bunlar yüzünden zaten sıkıntı çekiyorum.
Evet, evet. Şimdi bir soru var. Emre ile devam edeceğim o yüzden. Ne oldu da borsa bugün -2 oldu demiş İlker.
Şundan dolayı arkadaşlar, Fatih Karahan açıklama yaptı, enflasyon tahminini yükseltti ya. Acaba faiz indirimi yapılmaz mı gibi bir korkuyla özellikle manipüle etmeye çalışan o büyük oyuncular küçük yatırımcıyı <coughs> daha da fazla silkelemek ve dökmek için bunu bir fırsata çevirip aşağı aldılar piyasayı. Sizleri dökerken onlar toplamaya devam edecekler. Klasik oyun. Dün Merkez Bankası, pardon, dün SPK Başkanı İbrahim Gönül, işte Mehmet Şimşek açıklamalar yaptılar. Borsa işte düştü, yok işte operasyonlar, şunlar bunlar, manipülasyonlar, cezalar. Bugün Merkez Bankası benzer bir şey yaptı. Ve bu arada bir iki haftadır anlattığım şey şu. Zaten Ekim sonuna kadar borsada satışlar olacak diye konuşuyorduk. Ondan sonra da Kasım gibi de bir yükseliş trendinin başlayacağını ama bir ralli olmaksızın bir yükseliş trendinin başlayacağını ama bunun da belli bir aşamaya kadar küçük yatırımcıya hissettirmeden döke döke bir gün yükseliş, bir gün düşüş, bir gün yükseliş, bir gün düşüş, millete parayı kazandırmadan yükseliş trendi oluşturacaklarını ve en son aşamada ellerindeki varlıkları satmak istediklerinde bir ralli hikayesi satıp yine kısa vadeli bir döngüde küçük yatırımcıya hayal satıp onun umutlarını kırıp ellerindeki varlıkları biraz yükselttikten sonra satıp sonra kenara çekilecekler. Bu kısa vadeli döngüler içerisinde para kazanmaya devam edecekler. Küçük yatırımcı da hep bir ralli beklentisiyle maalesef içeride kalmaya devam edecek. Burada ben yükseliş trendinin yıl sonuna kadar aslında süreceğini söylüyorum da düşünüyorum da. Onun arkasındayım. Bir iki haber akışıyla hemen desteklerler.
Hı hı.
Siyasi haber akışı da olabilir. Bu fark etmez. Çünkü bunu anlatırken arkadaşlar fotoğrafın dışına çıkmayalım. Evet, Merkez Bankası bugün bunu anlattı ama dezenflasyon süreci bozan bir şey de yok dedi. TÜİK'in açıkladığı enflasyonu hatırlayınız. Bu bir. İkincisi, mecburiyet haliyle faiz indirdiklerini biliyoruz. Dolayısıyla Kasım'da zaten yok. Aralık'ta faiz indirecekler. 100 puan muhtemelen indirecekler, 100 baz puan.
Evet.
Yani bir tık belki TÜİK marifetiyle onun sayesinde 150 baz puan olabilir ama genel kanı 100 baz puan indireceği yönünde. Diğer hususa bakalım.
İşte Almanya ile İngiltere ile Eurofighter anlaşmaları yaptık. Trump'la görüşmeler yaptık. Orayla ilgili ılımlı bir tablo söz konusu devam ediyor. Bunun yanında iç siyasette Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararına istinaden hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Devlet Bahçeli'nin pozitif açıklamaları var. Yarın öbür gün bu da siyaseten Demirtaş çıktığında pozitif bir noktaya evrilebilir. Keza Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının işte ilk derece mahkemesi nedeniyle işte tanınmadığı bir ortam var. Orada dün Halk TV'de işte Profesör Doktor Hasan Sınar Hoca'yla da konuştuk. Adalet Bakanı'nın bunun önüne geçme ihtimali var. Eğer bunu da yaparsa çok inanılmaz bir pozitif hava yaratırlar.
Evet.
Bu olmasa bile bir süreç önümüzde var ve bu süreçte küçük yatırımcıya durumu hissettirmiyorlar. Yani küçük yatırımcı bu düşük seviyelerden ya almıyor ya da elindeki varlığı satıyor, tamam mı? Ve birileri topluyor. Ondan sonra götürüyor yukarıya, küçükler de en son aşamada satış yiyecekken tekrar giriyorlar. Maalesef tablomuz bu. Büyük rally olur mu diyenler oluyor. Onu da tekrar buradan açıklayayım. Arkadaşlar Türkiye'de devalüasyon olmadan büyük rally olmaz, yabancı gelmez tam anlamıyla.
Hı hı.
Onu söyleyeyim size. Kur riskini almazlar. Bunun olması için çok inanılmaz pozitif bir siyasi atmosfer olması lazım ve kurdaki bu Demokles'in kılıcı gibi her an patlayabilir algısının ortadan kalkması lazım. Bu da serbest bırakılmasıyla alakalıdır. Onun dışında yükselişler olur mu olur. Bu endeks 13 binleri geçebilir. Bak yıl sonu itibariyle. Tamam mı? 13 binleri de geçebilir. Ama endeksin oraya gitmesi bütün hisselere aynı yansır mı? O ayrı bir tartışma konusu. Hangi hisselerde olduğunu da çok önemli. Dolayısıyla hisse bazlı seçimlerin kritik olduğu bir tablodayız. Fakat bugün oluşan noktada borsamızın da nasıl manipülatif bir tabloda ilerlediğini şöyle görelim. Bankacılık endeksi bir gün %4 yukarıda, ertesi gün %3 ekside. Ertesi gün tekrar %2 yukarıda, öbür gün tekrar %3 aşağıda. Yani böyle bir borsa olmaz. Böyle yatırımcının soyulduğu, sadece küçük yatırımcının parasının birilerinin cebine transfer edildiği bir borsa olmaz. Tıpkı Türkiye ekonomisi gibi. Yani küçükten al büyüğe ver. Borsada da böyle şu anda tablo. Ve maalesef biz de işte bu yüzden insanları hep aylardır uyarıyoruz. Yani borsada yükselmeden önce, bak yükseliş dönemi başlıyor ama seni manipüle edip elindeki varlığı almaya çalışıyorlar. Yükseldikten sonra da mutlaka portföy çeşitlendir. Borsa dışı varlık da yarat ki yarın öbür gün yine bir satış geldiğinde mağdur olma diye. Ben aylardır biliyorsunuz anlatıyorum aynı şeyi. Ama maalesef şunu da görüyorum gelen yorumlardan. Küçük yatırımcıyı öyle bir yere çekmişler ki sığ, manipülatif, oynaklığın çok yüksek olduğu tahtalara çekmişler. İnsanlar çok büyük zararda bekliyorlar. Hareket kabiliyetleri kalmamış.
Evet.
Manevra alanları kalmamış.
Evet.
Dolayısıyla oldukları yerde sadece bir rally umuduyla beklemek durumundalar. Bu yükselişlerde zarar azalttığında ya da kâra geçtiğinde ben sana çok net ifade ediyorum. Kendini alternatiflendir. Yani siyasi belirsizlikler Türkiye'de bitmedi, bitmeyecek şu anda. Dünyada jeopolitik riskler, Trump riski bitmedi, bitmeyecek. Devam edecek. Orada mesela New York Belediye Başkanı'nın Mamdani'nin seçilmesi, Trump'ın ona karşı söylemleri veya işte değişen bir paradigma, Dünyada da farklı tablolar karşımızda olacak. Bu neyi getiriyor? Her yayında altını çiziyorum. Döngüler kısa, oynaklıklar yüksek, belirsizlikler çok fazla, riskler çok yüksek. O yüzden alternatifli bir portföyle ilerle. Şu an ben aralığa kadar, aralıktan tarih vermiyorum ama yıl sonuna kadar endeksin bu gördüğü seviyenin çok daha yukarısında olacağını düşünüyorum. Şu anda bugünlerde olan oynaklıklara çok takılmayın. Takılırsan, çünkü hisse fiyatlarına bir bakın arkadaşlar. Hisse fiyatlarına bir bakın nerelerde olduğuna. Dolayısıyla siyasi konjonktür, Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etmesinin mecburi haliyle devam edecek olması, iç siyasetteki yaşananlar, küresel siyaset ve uluslararası ilişkilerimize baktığımızda borsanın önünde olumlu bir trend var. Ama şu şerhi de düşelim. Burası Türkiye. Bu trend olsa da yine de sen riskleri görmezden gelerek hareket etme. Ama bir trend var.
Evet.
Burayı da bu fotoğrafın görülmemesi için bu oynaklıkları piyasada yaşıyorsunuz. Maalesef o kadar vicdansız bir tablo var ki küçük yatırımcı kazanmasın da para kaybetsin de ne olursa olsun gibi bir düşünce var. Doymuyorlar. Ben de o yüzden bunları açık açık anlatıyorum.
Evet. Evet, her defasında söylüyorsun. Onur Çanakçı'ya döneceğim. Vasiretsiz rumuzlu izleyicimiz diyor ki dolar tutulurken borsa ucuzdan yabancı yatırımcı gelmiyor ise ne zaman gelecek demiş. Onur Çanakçı'yla devam edeyim. Borsayla ilgili sen ne söylemek istersin?
Şimdi borsada bu aralar rally beklemek, yani çok rally görmek isteyen Körfez'e gitsin. Körfez rallisi izlesin bence. Çünkü yabancı yatırımcı yokken ve Emre'nin dediği gibi deval yaşanmadan kalkıp da borsada kendimiz çalıp kendimiz oynarız. Yani sağımızda solumuzda bombalar patlıyor ve bizim hala borsamızda böyle bir dramatik bir düşüş yoksa bunun sebebi içerideki yabancının çok etkili bir miktarda olmamasından dolayıdır. Şimdi kalkıp da dövizin tutulmasının sebebi hem bizim döviz borcumuzun çok ciddi bir şekilde yüksek olması. Yani bugün 547 milyar dolarlık bir döviz borcumuz var. Dış ticaret, dış borcumuz var. Buradan varlıklarımızı çıkarttığımız zaman böyle löp et 295 milyar dolar net borcumuz var. Varlıklar çıktıktan sonra iki. Şimdi bir kere bu çok ciddi bir rakam. Çok büyük bir rakam.
Evet.
Yani sizin bugün dövizi, yani ekonomi, bizim ekonomik politikamız dedikleri şey ne ki? Vergi topla, kuru tut. Kur tutulduğu zaman kendilerini başarılı adlediyorlar. Aslında bu kadar yaşanan şeyin temelinde zaten o kurun tutulması var. Senin bugün temel iki tane gelir kalemin var. Neden ülkenin çok büyük bir gelir kısmı artık sadece vergiden oluşuyor? İhracatçı mutlu değil, gidiyor. Neden baskılanan kur yüzünden turizmci mutlu değil, gidiyor. Baskılanan kur yüzünden birkaç yayın önce söylemiştim.
Hı hı.
3 sene önceki açlık sınırının bugün ne noktaya geldiğini ve baskılanan kurdan dolayı Yabancının 7200 lira yediği yemeği, yani 395 dolara yediği yemeği şimdi aynı yemeği 676 dolara yediğini söyledim. Şimdi bugün hem sen bu şekilde pahalısın, ülkenin iki tane gelir kaynağı turizm ve ihracat, bunlar da bir kere baskılanan kur yüzünden çok ciddi miktarda sekteye uğramış. Mesela diyorlar ki 61 milyar dolar bu sene turizmden gelir bekliyoruz diyorlar. Göreceğiz. Şurada 3 ay kaldı, göreceğiz. Yani göçmen kuşları da saymazlar.
Ya inanılmaz gerçekten.
Yani şimdi onun için de ben, ha bu arada demin Emre'nin söylediklerinin çıkması, benim söylediklerimin çıkması veya meslektaşlarımızın, iktisatçıların tahminlerini tutması, biz tahminlerimizin tutmasının utancını yaşıyoruz aslında.
Keşke tutmasa, yanılsak da
Hah, ne güzel.
Keşke
Ne güzel.
ekonomimiz iyi olsa.
tutmasa, yüzümüz kızarsa yanlış söyledik, onların tahminleri tuttu diyebilsek keşke. Tahminler tuttuğu zaman bunun en büyük zararını bizler de görüyoruz içinde. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Hani biz söylemiş, ya benim söylemem önemli değil, Emre'nin söylemesi veya başka birinin söylemesi değil. Finalde yaşadığımız sıkıntılar bir, çizgiyi çektiğin zaman hepimiz aynı taraftayız.